Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Free Fire'da B R dereceli oynuyoruz. Arkadaşlar bilerek B R dereceli de şu an yeni bir hesap açtım ve hesaptan kasıyorum arkadaşlar. Ee, bayağı bir kastım, hatta eş dereceli de platin beş yaptım. Ay platin dört yaptım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bunda da B R dereceli de kahraman yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hem eşte hem de B R dereceli de. E, B R dereceli'nin bitmesine son beş gün var. Ondan dolayı beş günde kahraman olma challenge yapacağız arkadaşlar. İnşallah olabiliriz. E, eş derece e, beş gün sonra sezon yenilenecek. Sezon yenilendikten sonra eş, eşe, eşe devam edeceğim ve eşte kahraman olduktan sonra geri B R'ye çekeceğiz arkadaşlar. B R'de de ka- kahraman olma diye çekeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, videolarımıza like atmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu bölüm beş gün ard arda seri halinde gelecek. Bugün bir kere daha bu, bu videoda o on beş dakikalık bir video olacak. İnşallah arkadaşlar. Hemen şöyle e, hemen geçelim. Zaten burayı yükselince arkadaşlar botlar gelir. İnşallah botları da e, hızlıca bulabiliriz. Çünkü bo- botları bulmak için bayağı bir uğraşıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir uğraştığımız için video uzun sürebiliyor. Ben bazı yerlerini keserim. İki maç oynarız. Ve ben videoda haricinde biraz daha fazla kasarım ve oynarım. On, e, biraz daha fazla kasıp oynadığım için daha fazla rütbe yükseliriz. Mesela diğer bu video eğer şeysem e, bronzsam diğer video pla platin olarak karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Öyle diyeyim. Bak bu gerçek. Bu gerçek. Bu gerçek arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar çok hızlı konuştum çünkü hemen e, kelimelerimi sığdırmaya çalıştım. Yani sığdırmaya çalıştım. Bir saniye ezan okunuyor. Aziz Allah şefaati ya Resulallah. Evet. Ee, şöyle koyalım şunu. Sen şöyle geç kanka. Ee, adam var. Aha caminin mikrofonuna bir şey oldu arkadaşlar. Gidip gidip geliyor. Bir duruyor. Durdu. Bir şey oluyor lan. Durdu şu an. Ezan çalmıyor. Ya ezan okunmuyor. Ha, okunuyor şu an. Mikrofondan değişik değişik sesler çıktı <laughs> diye. Le takır. Bak yine oldu. Eşhedü en le diyorken illallah'ı getirmeyi unuttu. Bir şey oldu vallahi caminin mikrofonuna.
Aa, çok heyecanlıyım, adamları göremiyorum. Arkadaşlar, elli aboneden sonra şunu alayım mı?
Double kill.
Bak yine şey oluyor caminin mikrofonuna, dur bir saniye. Bir şey oldu arkadaşlar. Mikrofona her neyse oyunumuza bakalım. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Telefonda. Abi her yerden telefon çok feci kasıyor ya.
Triple kill. Quadra kill. Dominating.
Arkadaşlar ya.
Unstoppable.
Aa, ya. Kasmasan ne kadar güzel olacaksın telefon.
Şık gibi kasıyor vallahi. Bunları atalım arkadaşlar da işe yaramıyor. Ha bu arada arkadaşlar e, ezan okunuyorken söylemek istemiyorum. Kesiyormuş gibi gibi geliyor benim de. Neyse e, öyle olmadığı için yine de söyleyeceğim. E, arkadaşlar elli aboneden sonra şöyle bir şey yapacağım. Pazartesi günü e, şu, e, ko, e, korku videosu çekeceğim arkadaşlar. Kanala göndereceğim. E, korku oyunu. Ondan sonra e, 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 dur bir saniye şunu öldüreyim.
Rampage.
E, pazartesi günü korku oyunu çekeceğim arkadaşlar. Saat e, e, birde atacağım. Yo, sabah on birde atacağım arkadaşlar. Sabah on birde
Killing spree.
veya on bir ya da on ikide atacağım arkadaşlar videoyu, işte korku oyunu videosunu pazartesi günü. Bu çetele diyeyim ben. Çetele dediğim şey böyle işte günlerimizi sıralıyoruz arkadaşlar.
Killing spree. Killing spree.
Pazartesi günü korku oyunu. Salı günü e, üç saat, üç buçuk saat ca- short canlı yayın. Yani canlı yayın çekeceğim ama short'ta çekeceğim arkadaşlar.
Killing spree.
Ee, short canlı yayınımıza da katılmayı unutmayın. Çarşamba günü normal video atacağım bu video gibi. Ee, Perşembe günü Perşembe günü yine e, korku oyunu. Sonra Cuma günü sonra yine üç üç buçuk saat canlı yayın veya arkadaşlar canlı yayınlara her gün de yapabiliriz. Ben e, şey kaldım, kararsız kaldım. Bu arada shorts videolar, normal izlediğimiz, kaydırıp izlediğim shorts videolar her gün gelecek. elli aboneden sonra. elli aboneden sonra arkadaşlar çok düzeleceğiz. Çok e, sağlam ve sorumluluklu bir YouTuber olacağız arkadaşlar. Bu daha ilk video Free Fire videosu. Bura ve arkadaşlar oyunlarımız şunlar. Ve bana oyun önerebilirsiniz. Eğer istersem e, videosunu çekerim arkadaşlar. Bana bir oyun ön- önerebilirsiniz istiyorsanız. İşte bilmem bilmem ne oyununu oynayıp bize at, işte çek deyip söyleyebilirsiniz. dört tane atar. Dur. Oğlum bak şundan on beş tane at. Vallahi umurumda değil. Ee, ondan sonra arkadaşlar bize, yani bana söyleyebilirsiniz dediğim gibi.
Ee, mesela P U B G ya oynarım da arkadaşlar. Ya ben pek sevmiyorum, sarmıyor ya. P U B G bana yani sarmıyor beni arkadaşlar. Ya Brawl Stars çekeceğim ben. Yani siz de önerebilirsiniz. Tabi değiştirebilirim fikrimi. Yani değiştirmem de artı olarak eklerim. Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. Ee, Free Fire çekeceğim. Ondan sonra rastgele oyunlar çekeceğim böyle. Ee, korku oyunlar çekeceğim arkadaşlar. Şöyle korku oyunları. İşte siz daha oyun önerin bana arkadaşlar. Mesela Valorant çekemeyebilirim. Çekemeyebilirim arkadaşlar. Telefon vallahi hiç bilmiyorum. Telefondan haberim yok. Telefon Samsung Galaxy M on bir. Vallahi çökertmeyelim telefonu. Aman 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 kardeşlerim. Ee, niye araç kullanılmıyor? Tamam. Ee, arkadaşlar e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, elli aboneden sonra gerçekten güzel şeyler e, e, karşınıza çıkacak olacak. Güzel şeyler. Rusçası diyemedim, o kadar sevinçliyim ki şu an. Bu ne? Bu can mı? Yok, hedef. Şurada var bir tane adam. Şurada. Aa,
Killing spree. Killing spree.
oğlum gel lan, kaçma. Bir bot olunca kaçıyor.
Killing spree.
Aa, bu gerçek adammış lan. <laughs> Maşallah maşallah subhanallah. Şu yok. Bu. Hmm. Bu ne? Arkadaşlar elli aboneyi dişimle bekliyorum. Şu an sıfır abone. Videolarım izlenme almıyor. Çok umutsuzum. Plazma X. Mem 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 mem. Taraftaymış arkadaşlar adam.
Kanka seni çok havalı öldüreceğim. Ne yaptın? Şuradan mı? Şöyle vurabilirim. Şöyle alıp şöyle vuracağım.
Killing spree.
Yapamadım ya. Evet. Gümüş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Çok heyecansız çektim ve heyecanlı çektim. Nasıl çektiğimi ben de bilemiyorum. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bana istek atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni hesap açtım. Ee, gümüş olduk. Bronz üçlük. Like atıp abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. elli aboneden sonra çok güzel olacak. Şimdi çok heyecansızız ama lütfen elli abone yapalım beni.